Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 70 abone olduğumuz için mobpicker mod tanıtacağız. Ben bunu bir tane YouTube kanalından aldım. Çalıntı değildir. Sadece size göstermek amaçlıdır. O zaman hemen geçelim YouTube'a. Evet arkadaşlar, bu kanalın ismi. Buradan alabilirsiniz modu. Bakın. Mail adresim 98'de bir tane kardeşimiz. Teşekkürler abi. Burada link hepsi böyle Mediafire linki var. Buraya ilk önce tıklıyoruz. Şu anda açılıyor link. Açılırsa evet, bakın arkadaşlar. Burada link çıktı. Buna şimdi tıklıyoruz. Burada zaten dosya indirildi diyor direkt. Sonra böyle RS dosya yöneticisi var. Buna tıklıyoruz işte. Bunu Play Store'dan da indirebilirsiniz direkt. RS dosya yöneticisini açıyoruz. Bu arada arkadaşlar çok ayrıntıya girmeyeceğim yani. Çok bir de kanal çöküşe falan geçti. Yani videoları izlerseniz çok teşekkür ederim. Yani çok sağ olun yani videoları izlerseniz. Burada download bölümü var. Hemen buraya tıklıyoruz. Sonra burada mobpicker modu var. Bunun üstüne basıyoruz. Yok. Bunun adını değiştiriyoruz arkadaşlar ilk önce. Şuradaki zip var ya. Şunu değiştiriyoruz. Tamam basıyor. Tamam, yeniden başarılı. Sonra bunu indiriyoruz. Şöyle bir kez yazdığımızda bizi direkt Minecraft'a atıyor zaten. Yüklensin.
Oyun kaldırmayacak büyük ihtimal. İçe aktarma başlatıldı. Bu arada mobpicker modu bilmem saptandı diyor. Neden? Çünkü tanıtayım. Ben size önceki videoda tanıttığım olan mobpicker modu olduğu için benim dünyamda işlemiyor ama sizin dünyanızda kesinlikle işleyecektir. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı ve bay bay.